قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tecvid derslerimizde bu dersimizde inşallah uzatma harflerini, met harflerini işleyeceğiz ve met harflerinden sonra da sebebi met konusuna değinmeye çalışacağız.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Kitabımızın uzatma harfleri bölümünden devam ediyoruz.
Hurufu med uzatma harfleri.
Bunun adına huruful med denilmiş. Huruf harfin e, çoğulu olan bir kelime. Harfül med yani uzatma harfleri anlamına geliyor.
Bu harfler üç tanedir. Elif, vav ve ya harfleri.
Elif ve elif, vav ve ya harfleri dışında uzatma sağlayan herhangi bir harf yok. Elif ne zaman uzatır? Vav ne zaman uzatma harfi olur? Ya da ya harfi ne zaman uzatma harfi olur? Bunların kurallarını söyleyecek. Söylesin.
Elif bu harf hareketsiz olup kendisinden önceki harfin harekesi üstüne olursa a sesi ile uzatır.
Evet, elif harfi yani bir düz çizginin üzerinde hareke bulunmazsa bunun adına Arapçada elif diyoruz. Üzerinde hareke varsa bu durumda da adına hemze diyoruz. Elifle hemzenin ayrımı bu şekilde yapılır. Elif kendinden önce üstünlü bir harf bulunduğu zaman uzatma harfi olur ve o harfi ne yapar? A sesiyle uzatır. Eğer İsti'la harfi ise hussa, dağtin, giz harflerinden bir tanesi ise aynı şekilde isti'la olarak uzatır. Mesela ha, sa şeklinde kalın uzatma yapmamız gerekir. Diğer harflerde ise mesela ma, ba şeklinde ince olarak uzatması gerekir.
Vav harfi hareketsiz olup kendinden önceki harfin harekesi ötre olursa u sesiyle uzatır.
Evet, vav harfi de kendine ait bir hareke bulunmayacak. Elif harfinde olduğu gibi kendine ait hareke bulunursa ne olur? O zaman uzatma harfi olmaz. Kendine ait sesi olur. Elif'in üzerinde hareke bulunduğu zaman elif olmaktan, uzatma harfi olmaktan çıkar, hemzeye dönüşür. Vav'ın üzerinde hareke bulunması durumunda ve, vi, vu şeklinde hareke bulunması durumunda uzatma harfi olmaz.
E, kendi üzerinde hareke bulunmadığı zaman ve aynı zamanda kendinden bir önce bulunan harfin üzerinde de ötre bulunduğu zaman o zaman vav harfi uzatma harfidir. U sesiyle uzatılma yapılması gerekir. Ü sesiyle, ince ü sesiyle bir uzatma şekli kıraat açısından yanlış olacak ve telaffuz açısından da e, Kur'an-ı Kerim'i telaffuz ederken böyle bir ses yoktur. Dolayısıyla buna da dikkat edilmesi gerekir. Genelde isti'la harfi olmayan harflerde işte sü şeklinde, bü şeklinde ü sesiyle uzatmalar yapılmakta. Bu hususa da dikkat etmek gerekir. Ya harfine geçiyoruz.
Ya harfi hareketsiz olup kendinden önceki harfin harekesi esre olursa ı, i sesi ile uzatılır.
Elif'te vav'da geçerli olanların tamamı da e, yine ya harfinde de geçerlidir. Ya harfinin kendisine ait bir harekesi olmamak zorundadır. Ve bir öncesinin de bir önce bulunan harfinde harekesinin esre olması gerekir. Yani si, fi şeklinde uzatma yapar. Mesela isti'la harfleri olduğu zaman si şeklinde, di şeklinde uzatma yapılması gerekir. Sesler açısından ya harfinde bir miktar isti'la harfi olması ve olmaması açısından değişiklik olabilir. Buraya dikkat edilmesi gerekir. Evet, bu harfleri gördüğümüz zaman mutlaka bir miktar uzatma yapmamız gerekir. Bu uzatmanın miktarı ileride öğreneceğimiz kurallara ve kaidelere göre değişir. Fakat dikkat etmemiz gereken, bir kelimede bir harfi uzatma yaparken mutlaka bu harfleri görmüş olmamız lazım. Veyahut da bir önceki derste geçen e, yukarıya doğru çizgi olan e, uzatma işaretini veya aşağı doğru çizgi olan uzatma işaretini görmemiz lazım. Eğer bu işaretler yoksa bir kelimede veya burada geçen elif, vav, ya harfi yoksa bir kelimede, bu durumda hiçbir harfi uzatma yapamayız. Yani Kur'an okurken bir harfi uzun, bir harfi kısa, bir harfi uzun, bir harfi kısa diye bu şekilde farklı farklı kendi kendimize uzatmalar yapamayız. Uzatma yapabilmemiz için ne gerekiyor? Bu harflerden birisinin var olması gerekiyor. Elif'in var olması durumunda A sesiyle, Vav'ın var olması durumunda U sesiyle, Ya harfinin var olması durumunda da İ sesiyle uzatma yapabiliriz. Yok olması durumunda ise hiçbir harfi uzatma yapamayız. Olduğu gibi e, sadece harekesiyle okumamız gerekir. Mesela Fatiha'dan örnek verecek olursak Elhamdu lillahi Rabbil alemin. Burada elhamdu kelimesinde hiçbir uzatma yoktur.
Elhamdu, hiçbir harfi bu şekilde uzatamayız. E uzatamayız. H uzatamayız. Mim harfini, e, dal harfini du şeklinde uzatamayız. Lillahi yaparken lam harfinde, ortadaki lam harfinde yukarıya doğru uzatma işareti bulunduğu için uzatma yapmamız gerekir. Ama hi'yi uzatamayız. Rabbi hiçbir şekilde elif, vav, ya harfi bulunmadığı için Rabbi şeklinde uzatamayız. E, alemin kelimesinde ayın harfinin üzerinde elif uzatması bulunduğu için a şeklinde uzatmamız gerekir. Lam harfinde mesela uzatma harfi yoktur. Alemin şeklinde, lemin şeklinde lam harfini uzatamayız. Mim harfinde ya harfi vardır uzatmak için ve bu durumda mi şeklinde uzatmamız gerekir. Yani kısaca bu harflerin bulunduğu yerlerdeki harfleri uzatırız. Bu harflerin elif, vav, ya'nın bulunmadığı yerlerde hiçbir uzatma yapma durumumuz olmaz. Uzatma yapmamız durumunda ise yanlış yapmış oluruz.
Bu üç harfe örnek şunlardır. Utine, nuhihe.
Evet, bu burada vermiş olduğumuz örnekler üç harfin bir arada misalidir. Yani u, ti, na dediğimiz zaman hem u, vav uzatmasına, ti, ya uzatmasına, na, elif uzatmasına verilen misaldir. Diğer misalimiz nuhiha şeklinde. Nu, vav harfine uzatma örneği, e, hi, ya harfinin uzatma örneği, ha da elifin uzatma örneğidir. E, bunun haricinde birçok kelimede Kur'an-ı Kerim'de uzatmalar yapılmakta. Kâle, kâne, kûnû mesela veya fi şeklinde uzatmalar Kur'an-ı Kerim'de birçok şekilde karşımıza çıkan uzatma harfleridir.
Med çekmek, uzatmak anlamına gelip tecvid ilminde ise elif, vav, ya harfleri ile sesi uzatmaya med denilmektedir.
Niçin med denilmiştir? Med kelimesinin anlamı e, Arapça karşılığı olarak e, uzatmak, çekmek anlamına gelir. Bir şeyin uzatılması durumunda vav harfiyle bir harfin sesinin uzatılması durumunda, ya'nın, elifin e, sayesinde bir harfin uzatılması durumunda e, bir miktar sesin uzaması, sesin e, böyle süresinin fazlalaşması durumu söz konusu olduğundan adına huruful met veya harful met, e, met harfleri, uzatma harfleri denilmiştir. Sebebi de bundan ibarettir.
Sebebi med, uzatma sebebi.
Sebebi met konusu e, bir uzatma harfinin, yani elif, vav ve ya harfinin Bir miktardan, yani iki hareke miktarından ya da bildiğimiz şekil üzere bir elif miktarından fazla uzatılabilmesi için gerekli olan iki etkendir. Yani normalde elif, vav, ya harfi varsa iki hareke, bir elif uzatabiliriz. Fakat elif, vav, ya'dan hemen sonra hemze varsa veya sükun varsa, yani sebebi met olarak işleyeceğimiz bu iki etken varsa o zaman biraz daha fazla uzatmamız gerekecektir. Bu da önümüzdeki kurallarda gelecektir. Elif, vav ve ya'yı fazla uzatmanın iki sebebi sebebi met olarak adlandırılmıştır.
Harfi med olan elif, vav, ya harflerinin bir elif miktarında daha fazla uzatılmasına sebep olan iki etkene sebebi med denir.
Evet, bu iki etken neye sebep oluyor? Elif'in, vav'ın ve ya'nın bir elif miktarından daha fazla uzatılmasına sebep oluyor. Yani üç, iki hareke miktarından, dört hareke miktarından altı hareke miktarına kadar veya bir elif miktarı, üç elif miktarı, dört elif miktarı uzatılmasına kadar uzatılmasına sebep teşkil ediyor.
Hemze. Harekesi olan elif harfine hemze denir. Hemzenin iki türlü yazılışı vardır. Uzun hemze, küçük hemze.
Evet. Eğer elif, vav ve ya uzatmasından hemen sonra hemze varsa bilmemiz gereken nedir? Bu elif, vav ve ya harfi bir miktar fazla uzatılacaktır. Birincisi hemzedir. Hemzenin de iki çeşit yazılışı vardır. Birinci yazılış uzun şekilde yazılması, uzun çizginin üzerinde üstün, esre, ötre bulunması veyahut da uzatma işareti bulunması, küçük uzatma işareti bulunması durumunda o harfin hemze olduğuna kanaat getirmemiz gerekir. İkinci şekilde kısa, küçük hemze, ayın harfinin baş tarafı şeklinde küçük yazılan hemzedir. Bu hemzede birincisi kendi başına yazılabilir. Sadece küçük şekilde ayın harfinin baş tarafına benzeyen fakat ayın harfinden daha küçük yazılan şekilde e, yazılışı vardır. Vav'ın üzerinde bu işaret bulunmasıyla hemze yazılışı vardır. Ya harfinin üzerinde bu işaretin bulunması şeklinde de bir hemze yazılışı vardır. Burada yazılışları verilmiş olan harflerin her birerleri hemzedir. Yani hemzeyi vav'ın üstünde de görebiliriz, ya'nın üstünde de görebiliriz. Ee, küçük şekilde ayın harfinin başı şeklinde de görebiliriz. Küçük yazılmış şekliyle.
Elif e, hare, e, harfinin üzerinde hareke bulunması şekliyle de hemzeyi görebiliriz. Burada hemze olarak tarif edilen şekli verilen bütün e, harfler hemzedir ve eliften, vav'den, ya'dan sonra geldikleri zaman bilmemiz gerekir ki o uzatmayı biraz farklı yapmamız gerekir.
Sükun, kendisine ait bir harekesi bulunmayan veya üzerinde cezim yahut şedde işareti bulunan harf demektir.
Sükun demek yani sakinlik. Yani dilimizde de kullandığımız bir ifade. Hareke bulunmaması demek. Yani herhangi bir hareketin olmaması, E, I, U seslerinin harfe ait olmaması, bu seslerin çıkarılmaması demektir. Ve bu sükun e, cezim işaretiyle gösterilmekte ve şedde işaretiyle gösterilmektedir. Evet, devam edelim.
Bu şekilde olan harflere sakin de denir. Sükun iki kısma ayrılır.
Evet, bu şekilde olan harfin adına da sakin diyoruz. Mim harfinin üzerine cezim koyduğumuz zaman sakin mim şeklinde adlandırılır. Lam harfinin üzerinde cezim olduğu zaman sakin lam. Nun harfinin üzerinde bulunduğu zaman sakin nun şeklinde ifade edilir. Burayı da e, öncesinden bilmemizin ciddi anlamda diğer kuralları öğrenirken faydası olacaktır. Sükun dediğimiz zaman harekesi olmayan veyahut da üzerinde cezim var olan veya üzerinde şedde olan harflerin adına sükun diyoruz. Sakin ismi veriyoruz.
Sükun'u lazım, Kur'an okuma esnasında üzerinde duraklansa da duraklanmayıp geçip yapılsa da her durumda sakin yani sessiz olarak telaffuz edilen sükundur.
Evet, lazım sükun diye bir kısmı vardır. Yani sükunu iki kısma ayırıyoruz. Birinci kısmı lazım sükun, ikinci kısmı da arız sükundur. Lazım sükun ne demek? Adından da anlaşıldığı gibi sürekli sükun olarak okunması lazım olan demektir. Yani sükundan başka bir şekilde okuyamayız. Dursak da, duraklama yapsak da, geçiş yapsak da sükundan başka, sessiz olarak okumaktan başka bir şekilde okuyamadığımız harflere, harekelere sükunu lazım diyoruz. Cezimle işaretlendiği zaman bir harfin mutlaka sükunu lazım olduğuna kanaat etmemiz gerekir. Veya şedde ile işaretlendiği zaman bir harf, o harfin adına da sükunu lazım diyebiliriz. Yani hiç Arapça bilmesek de sadece harekeler yardımıyla bir harfin üzerinde sükun bulunduğu zaman onun sükunu lazım olduğunu, bir harfin üzerinde şedde bulunduğu zaman o harfin sükunu e, lazım olduğunu, sakin olduğunu ve sükunu lazımla sakin olduğunu bilmemiz bizim için e, ciddi anlamda diğer kurallar üzerinde yeterli olacaktır ve o kuralları öğrenmemizde ciddi anlamda yardımcı olacaktır.
Evet, bir harfin üzerinde cezim varsa sakindir, sükunu lazımdır. Bir harfin üzerinde yine şedde varsa yine o harfe de ne denir? Lazım sükun denir. Niçin şeddeyi sükundan sayıyoruz? Mesela Rabbi kelimesi hem şedde var hem hareke var. Niçin sükun sayılıyor?
Şedde birincisi cezimli, ikincisi harekeli olan iki aynı harfin birleştiğini belirten bir işarettir.
Evet, aslında her şeddeli harfin içerisinde ne vardır? İki tane harf vardır. Birisi cezimli harf, ikincisi harekeli harftir. Yani Rabbi kelimesinde aslında iki tane B harfi vardır. Birisi Rab dediğimizde B harfi, ikincisi B dediğimizdeki B harfidir. Dolayısıyla aynı harfi iki kez yazmak yerine ne yapmışlardır Araplar? Bir harf yazıp üzerine şedde işareti koymak suretiyle bu e, engeli aşmışlar. Yani aynı harfi iki kere yazmamışlardır.
Bu duruma göre her şeddeli harfin açılımında bir cezimli harf var olduğu için şeddeli olan bir harfe sükun ya da sakin denilebilir.
Evet, her şeddeli harfin içerisinde dolayısıyla bir sakin bir harekeli harf olduğu için şeddeye de sükun denilmiştir. Bunun sebebi de budur. İnne yazılırken hemze ve nun harfi yazılır. Hemzenin esresi, e, nun harfinin de şeddesi vardır ve üstünü vardır. E, açılımı nedir innenin? İn, ne şeklindedir. İkisi bir araya getirip birleştirilip üzerine şedde konulmak suretiyle iki nun harfi yazılmasından e, bu, bu şekilde e, kolaylık oluşturulmuş olur. Şimdi sükunu lazım dediklerimiz neymiş? Burada öğrendiğimiz şekliyle üzerinde cezim bulunanlar ya da üzerinde şedde bulunanların tamamına sükunu lazım diyoruz. Bu harfleri okurken başka bir harekeyle harekelendiremeyiz. Veya bu harfleri e, duraklama yapsak da, geçiş yapsak da üzerlerinde mutlaka sükun haliyle okuyabiliriz. Başka bir şekilde okuma durumumuz mümkün değildir. Sükunun ikinci kısmı ise arız sükun. Yani kendisi harekeli olduğu halde üzerinde ötre, esre, üstün veya işte e, iki üstün, iki esre, iki ötre bulunduğu halde duraklama yaptığımız için sakin olarak okuduğumuz, sessiz olarak okuduğumuz harflerdir.
Sükun arız harekeli olduğu halde üzerinde duraklandığı zaman cezimliymiş gibi sessiz telaffuz edilen, duraklanmayıp devam edildiği takdirde ise mevcut harekesiyle okunan harftir.
Evet, duraklama yaparken Arap dilinin bir temel kuralı olarak, Kur'an okumanın da aynı şekilde temel bir kuralı olarak duraklama yaparken Hiçbir zaman hareke üzerine duraklama yapılmaz. Yani besmele çektiğimiz zaman Bismillahirrahmanirrahim mim harfinde duraklama yaptığımız için sessiz olarak mim harfini sakin olarak okuruz. Halbuki mim harfine baktığımız zaman mim harfinin mi şeklinde harekesinin olduğunu görürüz. Yani hiçbir zaman Bismillahirrahmanirrahim diye besmele çekilmez. Veyahut da bir e, sure okunurken Elhamdülillahi Rabbil alemine Errahmanirrahimi Maliki yevmiddini şeklinde duraklama yapılmaz. Son harekeler, duraklama yapılan her yer daima hareketsiz olarak, sessiz olarak telaffuz edilmek zorundadır. Hareke üzerinde yazsa bile, üzerinde bir hareke var olsa bile duraklama yaptığımız zaman harekeli harfi de ne yaparız? Sakin şekilde, sessiz şekilde telaffuz ederiz. İşte duraklama yaptığımız zaman sessiz olarak telaffuz ettiğimiz, fakat durmadan geçtiğimizde o zaman da harekeliye dönüştürdüğümüz bütün harflere sükunu arız, sonradan sükunleştirilen harfler diyebiliriz.
Kur'an-ı Kerim okurken ayet sonlarında veya duraklanan herhangi bir yerde üzerinde durakladığımız son harfi harekesiyle okuyarak duraklamak caiz değildir.
Yani bu şekilde az önce örneğini verdiğim Rabbil alemine, Rahmanir Rahimi şeklinde duraklamak caiz değildir. Mesela Er-Rahmanu, Rahman suresini açtığımız zaman Rahman kelimesinin sonunda nu harfinin, e, nun harfinin ötreli olduğunu görürüz. Ama durakladığımız zaman Er-Rahman allemel Kur'an şeklinde duraklarız. Fakat duraklamadan geçiş yapacak olursak Er-Rahmanu allemel Kur'ane halakal insane şeklinde geçiş yaparız. Aynı durum Fatiha için de geçerlidir. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'inu şeklinde geçiş yaptığımız zaman son harfleri harekeli olarak okur geçeriz. Ama duraklama yaptığımız zaman hiçbir zaman harekeli şekilde duraklama yapamayız. İşte bu son harfler, üzerinde durakladığımız harfler, nefesimiz yetmediği için durmak zorunda kaldığımız bütün harfler sükun üzere duraklanmak zorundadır. Hareketsiz şekilde, sessiz şekilde telaffuz edilmek zorundadır. Dolayısıyla bu da sakinin ikinci kısmına, sükunun ikinci kısmına girmektedir. Birinci kısım mutlaka sükun olarak okumamız gerekenler. İkinci kısımda duraklama sebebiyle sükun olarak, sessiz olarak okumamız gereken harfler Olarak karşımıza çıkmaktadır. Buradan öğrendiğimiz şekliyle de sükunun iki kısmı bu şekildedir.
Bu ayetlerin sonlarındaki nun harfleri üzerinde sessiz olarak duraklandığı için sükûn-u arız kısmından sayılırlar.
Evet, sessiz olarak duraklandığı için sükunu arız, yani arız ne demek kelime anlamı itibariyle? Aslında olmayan, sonradan oluşan demektir. Yani arıza bir şeyin aslında olmayan, sonradan ortaya çıkan sebebe arıza denir mesela. Türkçe'de de kullandığımız şekilde. Burada da aslında harekeli olan fakat durduğumuz için sessiz okuduğumuz, durduğumuz için sakin yaptığımız harflere sükûn-u arız diyoruz. Yani bütün Kur'an-ı Kerim'de aynı hükmü uygulamamız, hatta duaları okurken, hadisleri okurken de aynı hassasiyeti göstermemiz gerekir. Çünkü bu sadece Kur'an'ın değil, aslında Arapçanın bir özelliğidir. Ee, bu kuralı da özellikle tatbik etmek gerekir. Buraya kadar harflerin uzatmalarını, uzatma harflerinin neler olduğunu, ne şekilde uzatılması gerektiğini e, ve kurallarını işlemeye çalıştık. Ve uzatmanın biraz fazla olmasına sebebiyet teşkil eden sebebi med kuralını işlemeye çalıştık. Hemzeye ve sukuna değinmeye çalıştık. İnşallah bir sonraki derslerimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.